Çok güzel. Çok güzel. Elimle koymuş gibi bastım narkozu. Tamam, sakiniz. Sakiniz. Oo, Tral Baba. Tral Baba, güzel bir Tral Baba aldım. Yordum iyicene de. İyicene de yordum. Ve çıkarttım. Çok güzel, harika bir tral aldım. Bastım narkozu be. Bastım narkozu. Narkozu bastım. Sakin, sakin, sakin. Çok güzel. Harika bir tral. Harika bir tral. Harika bir tral. Efsane bir tral aldım. Şu tralın güzelliğine bak. Şu tralın güzelliğine bak. Akşam suyu doktor Atçek ondu Şahlankaya. <laughs> Ya biraz şımarayım ya. Aylar oldu, özlemişim zaten. Mükemmel. Şuna bak. Harika bir tral aldım. Klepemizi açıyoruz. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Şu tralın güzelliğine bak. Şu tralın güzelliğine bak. Çok güzel. Harika.